Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Kanka kanka çok güzel yerdesin.
Keskin nişancı.
Kafanı alırım, haberin olsun.
İki kişi.
Tamam hacım. Lan! Kanki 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 gözünü yiyeyim bak, TK atacağım.
Üç kişi.
Tamam, 3 kişi 5 kişi. Sen de ölsene kanki. Lan kolum yok. Allah kolum yok ya.
Bir kişi kaldı.
Tamam, bu bir. Bu iki.
İki kişi.
Şuradan bir taktik yapalım hemen. Kanki ama bu taktik benim. Tövbe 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 tövbe. Nerelere geldik biz kardeşim. Beyler. Kanki sen hile misin? İnşallah değilsindir. Evet. Evet çok güzel. Evet. Evet. Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber iki maç tek video serisine devam ki hacım yani. Bu iki maç tek video serisi nedir deseniz ben nasıl açıklayayım durun yani. İki tane maç atıyoruz tek video ve bu videoların amacı yani sizlerle sohbet muhabbet yani. MS'ye sövmeyeyim artık. Bıktık ya. Şöyle rakip takım çöp. Yani iki maç tek video serisini bahsedeceğim. Biraz hızlı bir giriş oldu. Ben de farkındayım hacım. Yani bir tık ama videomuz sakin olacak. Çünkü sohbet muhabbet dönmesini istiyorum. Sizlerle konuşmak istiyorum falan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayatınız iyidir falan. Yani Zula Mobile deseniz mükemmel yani.
İlk kan.
Klasik Zula Mobile biliyorsunuz. Yani MSM desen neyse oraya hiç girmeyelim hacım. Yani bu iki maçta tek videolarını aynen videolar değil mi? Devam edelim arkadaşlar. Serisini pazar günü atmayı düşünüyorum sadece kalana. İsterseniz cumartesi de atabilirim ya da hiç istemezseniz atmayabilirim. Yani bu videolar bir tık böyle bombacı bombacı şah Allahu Ekber falan filanlı videolar olmayacak. Yani bir tık daha yavaş böyle nasıl söyleyeyim sohbet muhabbetin döndüğü video olacak. Lan mermi 2,5 milyon kaç tane atıyor? Ya MS ne olur düş ya. Ya bıktık ya.
Bomba kuruldu.
Yani MS'den çektiğimi başka bir şeyden çekmiyorum. Yani ne diyeyim hacım.
İki kişi.
Bu arada MP76 gerçekten yok ediyor hacım ya.
Lider kazandı.
Yani 2 kill aldık da daha sağlam killer alabiliriz. Yani konuşmak istediğim bazı konular var kalan hakkında. Yani canlı yayın istiyorsunuz. Yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Canlı yayını ben de istiyorum ama yani şöyle bir sıkıntı var. Ben bu cihazımdan yayını açtıktan sonra anlamadığım bir şekilde bombacı bebeğim.
Bombacı.
Yayın kapanıyor yani. Anlayamıyorum yani. Nedenini bilmiyorum. Onu çözersem 7/24 yayın açarım mesela. Yani Ramazan'da sahura kadar yayın yapmayı düşünüyorum. Sizlerle sohbet, muhabbetli, sizlerle beraber oynayacağımız oyunlar düşünüyorum ama öncelikle o sorunu çözmem gerekiyor. Yani çözeceğim inşallah. Çözemezsem de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani hacım ne diyeyim, çözmeye çalışıyorum. Onun dışında işte kör oldum. Bak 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 bak, 10 numara 10 numara tuttum bunu kardeşim.
Tamam bu iki kanki kanki. Lan bekle bekle bekle, gel bakayım, gel gel gel. Arkadaşlar 15 can Burdur'un plakası ve nane yedik.
3 kişi.
Uy ne nanesi lan, ne nanesi, öyle bir şey ya, öyle bir şey yok yani. Discord sunucusu da yazıyorsunuz. Onu da halledeceğim yani. Bildiğiniz üzere her şey böyle şak deyince olmuyor yani. Onu da halledeceğim, haberiniz olsun. Hayatınız umarım iyidir. Yani hayatınız dediğim, inşallah günleriniz güzel geçiyordur. Yani dünyada günlerimiz sayılı. Bugün varız, yarın yokuz. Yani kendi günlerinizi iyi değerlendirin. Yani kendinize fayda katacak şeyler yapın. Çok fazla oyun oynamayın. Abi tavsiyesi. Yabancı dil öğrenin. Yani yabancı dil inanın çok işe yarıyor. Sen biliyor musun abi? Yes I doesn't. Evet, devam edelim. Lan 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 lan. Bombacı bombacı. Bak izle. Lan. Bu da var, bu da var. No problem. Kardeşim karşım. Bak adamlar nasıl korktu ya. Lan. Ne, tamam bizim adammış.
Bir kişi kaldı.
Dur bak kanka traktörde. Göster lan. Cuguli. Az bir şey yana kaçsana Cuguli. Derken helal olsun takım. Yani ne deyip deyip de diyemeyeceğine devam ki hocam. Yani M4'e Quantum çıkardım. Yakında bunun videosu gelecektir. Haberiniz olsun çünkü Quantum aşırı iyi ya. Hoşdur hoş yani. Çok güzel bir Quantum var yani. Şahsen beğendim mi derseniz hayır. Yani daha iyi bir şey bekliyordum. Böyle mermiler mermiler değerdi de.
Tam kafadan.
Oh my god. Yani adama bir koydum. Yani adam havada uçuyor yani. Siz düşünün. Yani MS sorunu falan da var. Bıktık yani. Bıktık ya. Yani ne diyeyim hocam. Oğlum kaç lan kaç, adam G5 atmış. Adam zeki ya.
Gladio kazandı.
Bak adam zeki dedim ben size. Yani güzel taktik. Ondan sonra buraya bomba kurduklarını çözülemiyoruz. O mobile yetkilileri umarım el atarlar. Çanakkale'de senle Keleş'le oynamayacağım. Çünkü yakında videosu gelecektir. Kalanını bulabilirsiniz. Yani büyük bir ihtimalle pazartesi gelir. Yani konuşacak başka konu var mı? Bayağı var ya.
Toplu katliam.
Toplu bombacı, top bombacı ne? Toplusu çoklusu kalpaçına tayfası mayfası, ben ne diyorum hacım? Bombacı bombacı devam ki yani. O da basit. Ulan TH mı kim çaldı ya? Kanka onu bana salsanıza. Kile ihtiyacım var. TH vallahi TH rakip takım 4 kişi. Ulan ne TH salak salak konuşma. Yani ne diyeyim hocam? 5-0 bir sonraki oyunda görüşürüz. Yeniden hoş geldiniz babam. Safranbolu değil bu sefer. Çin bahçesi girdim. Bir değişiklik olsun dedim ve inşallah MS'den oynayabiliriz. Ah be. Ya bak şurası var ya bak. Burası bir tık daha aşağıda olsa çok güzel olur be abi. Zula Mobile yetkilileri.
Yani bizim takım da biraz sağlam bir takım. Hacım kill bırakın ama ya, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yani ne diyeyim arkadaşlar ya, takım parçaladı. MS bizi bizden aldı anasını satayım. Şu kill beni sevenlere gelsin.
Gladio kazandı.
Yani MS'den yine çekiyoruz. Şov yapacağız. MS izin verdirmiyor. Ya bıktık ya. Kanka ne yapıyorsun? Ben deyim. Bu kardeşimiz hayattan bıkmış. Devam edelim. Şuradan geçen birini vurabilir miyiz? Geçen yok ki. Hepsi A mı yoksa burası B ise burası A'dır. Tamam, hepsi A olabilir. İnşallah hepsi A'dır. Yani MS'den bıktık. Bu map uzun ve çok güzel bir map. Ben şahsen beğeniyorum. Siz beğeniyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Kanka çok güzel yerdesin.
Keskin nişancı.
Kafanı alırım, haberin olsun.
İki kişi.
Tamam hacım. Lan! Kanki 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 gözünü yiyeyim bak, TK atacağım.
Üç kişi.
Tamam, 3 kişi 5 kişi. Sen de ölsene kanki. Lan kolum yok. Allah kolum yok.
Bir kişi kaldı.
Ya hayvan gibi iş yapıyorsunuz ama ya. Eşref dayı, Eşref dayı bizi bizden aldın be dayı. Helal olsun be dayı. Hani lan TK? Hani TK? Hala bir şey yok ya. Bir TK atacaktık. Allah 3 kişi düştük. İkiniz de çıksanıza bebeyler. Çok güzel olur ya. Ama no problem be hacım yani. Bakalım rakip takıma acımak yok. Bam bam bam. Buradan adam geliyor mu? Yok gelmiyor. No problem.
Kusura bakma.
Allah Allah Allah. Allahu Ekber bombacı kardeşim. Bu arada şu anda gece bir tık bağıramıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Lan bağırmakla ne alakası var? Devam ki. Devam ki.
İki kişi.
Tamam hacım. Çok güzel. Bak bu sefer lütfen TK'mı çalmayın ya. Devam ki. Ya bak şurayı niye kapatır bir insan?
Tek başınasın.
Allah geliyor mu TK? Bence gelir. Like atarsanız bence gelir bak. Lan.
Kazandı.
Ya hayvan gibi iş yapıyorsun ama bu Reis ya. Ayıp ya. AP'den sonra başka silah çekeceğim bu arada, haberiniz olsun.
Bombayı kur ve
Yani ne deyip deyip de diyemeyeceğine TK gelecek. O TK bak şu anda gelmedi. Kanki kanki kanki. Lan. Kolum yok. Ben de farkındayım. Evet ben de farkındayım. Ama kankiler.
Tamam, bu bir. Bu iki.
İki kişi. Lider katil.
Ama yine TK mı çalıyorsunuz? Ayıp, yazık, günah ya. Bak bomba nasıl atılır çok iyi izleyin. Bomba böyle atılır. Ölseniz de toplu çoklu derken bombacı. Niye olmadı toplu çoklu?
Bombacı.
Pro Muharrem. İnşallah alırsın kardeşim. 2 olsun, 2-2 olsun. Alma boş ver, salla ya. 2-2 olsun. Yani video uzasın, daha keyif alalım. Kanka görmedim mi, o şeyin içindeydi ya. Tünelin mi diyelim ne diyelim, onun içindeydi.
Bomba kuruldu.
Bakalım pro kardeşimiz harbiden proymuş, helal olsun.
Gladio kazandı.
Biraz şov yapalım diyeceğim de keşke ÇTA taksaydım setlerime. Ama no problem ya. Büyük bir ihtimalle 5-3 biter gibime geliyor. 9 kill vurmuşuz. Gerçekten güzel bir kill sayısı değil. Değil abicim, daha fazlasını vurmamız gerekiyordu. Evet, benim kolum yok. Ben de farkındayım. Ya biraz saat geç yani, oynayamıyorum. Isınmadım bir de yani. İlk videodan sonra biraz zaman yani bir saat falan ara verdim. Video çekmedim.
Tek başınasın.
Kanki ölmeni bekledim çünkü TK atacağım.
Bomba kuruldu.
Ama imkansız ya, ama bombacı bombacı.
Bombacı.
Biliyoruz yani. Yani bizim işimizi bize öğretmeyiniz. Çok güzel.
Zula kazandı.
Yani bir MPT çekelim ya. Yani biraz oynama vakti geldi kardeşim. Yani biraz anlatabiliyor muyum yani, bak derdimi anlatabiliyor muyum yani? Bakalım biraz şov yapalım. Ne özür dilemesi kardeşim, elinize sağlık. Çok güzel oynadınız. Şuradan bir taktik yapalım hemen. Kanki ama bu taktik benim... Tövbe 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 tövbe. Nerelere geldik biz kardeşim? Beyler. Kanki sen hile misin? İnşallah değilsindir. Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Evet. Ya işte yine Zula Mobile'de daha dünkü gibi tertemiz hile açabiliyorlar yani. İkinci elle sıfırdan hile açıyorlar adamlar. Çok güzel abicim. Mükemmelsiniz. İkinci elle ne alakası var anasını satayım bu işin? Ya ne diyeyim yani, ne deyip deyip de diyemeyeceğine. Biz en iyisi sinip alalım aga. Yani biz sinipçiyiz be abicim. Yani sesim bir tık kötü gelebilir.
Zula kazandı.
Hastayım, kusuruma bakmayın beyler. Ama no problem be abicim yani. No problem. Biraz rakip takımın içinden geçme zamanı geldi ama artık diyeceğim de hile var ya. Hile gelince oynama hevesim kaçıyor işte. Kanki ne yapıyorsun kanki? Oo, oraya çıkılıyor muydu lan?
Ay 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 ay. Döndürün. Pro Muhammed Show izliyoruz. Helal lan Pro Muharrem. Muhammed diyorum ya. Muharrem kardeşim helal olsun. 2 ile no problem ama bizlere yok kardeşim, haberin olsun.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Evet. Adam batı yaşından anasını satayım. Mükemmel. Vallahi çok güzel. Ulan ben de uzatmaz mıyım bu roundu lan? Uzatmayan karakteri yoktur lan. Aynen kanka tamam. Oğlum B'ye gelin B B. Ulan burası B. A gidin ha. Ulan bir tane de ise çok güzel olacaktı ya. Tamam abicim. Kral kanka, burada tek kral var, o da like atan kardeşlerimiz.
Tek başınasın. İki kişi.
Kanki hileci gel lan buraya, gel gel. Gel Allah bak kampanyamız var hileci kardeşim. Bombayı kurma gözünü seveyim bak, bombayı kurma var ya.
Üç kişi.
3 kişi lan, gel gel gel.
Bir kişi kaldı.
Kardeşim hile kardeşim neredesin? Kanki bari sabit kaldı vurayım.
Gladio kazandı.
Ya işte anlatabiliyor muyum derdim, istediğin kadar hile ol. Eğer ki ciddi oynarsam şansın yoktur, haberin olsun kardeşim. Buraya kadar izleyenler bir keleş alırım yani, bir keleş yorumunuzu alırım, haberiniz olsun. Yani keleşi çekme sebebim hile olması. Yani keleş aşırı güçlü. Yakında da videosu gelecektir. Yani son rakip takım bükücü derken
Tek başınasın. Bomba kuruldu.
kanki oğlum biz
Katliam. Çoklu kıyım.
bombayı biz savunuyorsa kim bombayı kurdu?
Bombacı. İki kişi.
Bombacı bu arada yani iyi tarafından bakalım da. Lan bombayı kim kurdu? İyi beleşten rahat mı alacağız? Oyun baktan geçilmiyor ki. Lan bari bombayı çözmesenize. Allah beleşten rahat geldi. <laughs> Ya aşırı iyi ya, beleşten rahat aldık. Bu arada bir su içeceğim arkadaşlar. Dilim damağım kurudu. Kusura bakmayın yani kusurlarımız oluyorsa.
Gladio kazandı.
İyi işte gene beleşe round falan alıyoruz. Avuk avuk avuk. Avuk iyidir. Ulan bu maçı kazanmamız yok mu? Bence var. Bence var. İnanıyoruz. Başarabiliriz arkadaşlar. Başardık. Başaramadık abi. Gitti lan, hile çıktı lan. Adamsın lan hile. Bak normalde sevmem saymam hileleri de. Adam gibi hilesin lan. Helal olsun lan.
Tamam kanki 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 kanki. Bombacı bombacı ya bombacı. Lan. Ne bombacı değil. Bombacı olur.
Tek başınasın.
Tamam bu bir.
Tam kafadan.
Oho ağam ben buradayım buradayım. Lan ver ver KTR ver bakayım. KTR şov yapalım biraz.
3 kişi.
3 kişi lan, kralımız gelsin.
Bir kişi kaldı.
Glock da var. Allah kör olduk derken no problem no problem.
Gladio kazandı.
Yani ne diyeyim lan, Allah belasını vermesin KTR'nin. Hah AWP gel, AWP gel bize. Şuradan geçen birini vurmak istiyorum. Bak vurdum Wectori, şu anda vurdun. Bu bir. Kanki sabit kalma, gözünü seveyim. Tamam onu sallayın onu. Onu başlar ya fasulyeden ya.
Bomba kuruldu.
Tamam bunu tuttu birisi.
2 kişi. 3 kişi.
Tamam abicim, no problem.
Lider katili.
Evet ağam 23 kill ve bir videonun sonu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Maçı kazandın.
Yani elimizden gelen her şeyi yaptık. Yani sesim bir tık kısıldı. Hastaydım. Kusuruma bakmayın. Bu iki maç tek video serilerine istiyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Hep mutlu kalın. Bay bay.